Buraya kadar zahmet ettim.
Ay <laughs> yok canım, ne demek.
Biraz dinlen, öyle git istersen.
Ay, bilmem ki, emrivaki olmuş olmasın ailene.
Olmaz, yok. Ben söyledim zaten bir arkadaşım gelebilir diye.
Peki o zaman. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Amcam geldi. Amcam geldi. Amca, bu kim? Arkadaşın mı?
Merhaba ufaklık. Sen Tuğçe'sin değil mi?
Hı, evet.
Ben de Pelin. Tanıştığıma çok memnun oldum tatlı kız.
Selim Bey, herkes salonda.
Tamam Gonca. İyi akşamlar.
Hoş geldiniz oğlum.
Pelin okuldan arkadaşım. Annem.
Kusura bakmayın, habersiz geldim. Çok hazırlıksız oldu. Sizinle tanışacağımı bilseydim daha özenli gelirdim.
Arzu, yengem. Ablam, İpek.
Hoş geldiniz.
Abim.
Çok memnun oldum.
Geldiğiniz ne iyi oldu. Selim sizden çok bahsetmişti.
Benden mi?
Hı hı.
Ay kız çok güzel ama. Bir içim su. Akça pakça bir şey.
Ben de gördüm. Sapsarı saçları var. Çok güzel.
Şşt! Çok ayıp ama. Gel bakayım sen otur şöyle.
Selim oğlan yakışıklı, kız güzel. Doğruya doğru şimdi değil mi Kahya Hanım? Gözün gördüğünü kuldan mı saklayalım?
E iyi de lakırdısı bize düşmez, değil mi?
Demedi deme bak. Pek yakında bir söz, bir nişan, bir cemiyet görürüz artık. Kızı eve getirdiğine göre durum ciddidir bana kalırsa.
Of tamam artık. Dedikodu yapmasana sen. İşine bak işine.
<laughs> Bak bak, bozum oldu bak. Aha da şuraya yazıyorum. Bunun kesin evin olduğunda gönlü var. Kesin gönlü var.
Aileniz İstanbul'da mı?
Maalesef onlar Antalya'dalar.
Antalyalısınız yani.
Evet, inşallah bir gün sizi de ağırlarım.
Pardon, müsaadenizle.
Oğlum, nereye?
Üstümü değiştireceğim.
Sen iyi misin?
Selim'le aynı sınıfta mısın?
Yok, ben onun bir alt sınıfındayım. Ama bazı ortak derslerimiz var.
Selim bu yıl dersleriyle pek bir alakadar.
Hatta geçenlerde bir proje hazırladı. Gece gündüz çalıştı.
Bir arkadaşımla birlikte çalışıyorum demişti. O sen miydin?
Evet. Sağ olsun Selim çok yardımcı oldu bana. Hatta çoğunu o yaptı diyebilirim.
Ama emeğinizin üstüne birisi kahve dökmüş. Pek üzülmüştüm ben de. Selim o gün çok sinirliydi. Söylendi durdu. Oturdu sabaha kadar çizimlerle uğraştı.
Eh, oluyor bazen öyle kazalar. Ben de insanları kırmamak adına bir şey söyleyemiyorum tabii.
Doğru söylüyorsun kızım. Müsamaha göstermek büyük erdemdir.
Sen gerçekten sarışın mısın? Benim de saçlarım seninki gibi olur mu?
Kızım rahat bırak misafirimizi.
Yo yo, hiç problem değil. Ay ne tatlı şeysin sen öyle.
Selim Bey, bir gelebilir misiniz?
Ne oldu?
Ben size küçük bir hediye almıştım da onu vermek istiyordum.
Aşk olsun Gonca. Niye zahmet ettin?
Estağfurullah, olur mu hiç? Gerçi size layık değil ama.
Düşünmem bile yeterli. Çok teşekkür ederim.
Aa Selim, sen burada mıydın?
Gonca bana hediye almış da.
Selim amca, benim de sana bir hediyem var.
Çok teşekkür ederim Elifciğim. Çok mutlu ettin beni.
Ay ne kadar güzel olmuş. Sen mi yaptın bunu?
Hı hı.
Selim'cim bak sana ne kadar güzel çizmiş. Aferin sana tatlı kız.
Şimdiye kadar aldığım en güzel hediye.
Selim'cim ben sizinkilere bir alasmaldık deyip kaçacağım. Hadi sen de gel.
Olur. Ha Gonca, hediye için teşekkür ederim.
Görürsün sen.
Ben artık izninizi isteyeyim Aliye teyzeciğim.
Daha kahvelerimizi içmedik kızım. Ne bu acele?
Kahveler geldi bile.
Kahvemi içer öyle kalkarım o zaman.
Ben de kahve istiyorum.
Olmaz. Sen küçüksün.
Ya o niyeymiş?
Çocuklar kahve içmez.
Of, çocuk olmak ne zor iş ya. Her şey yasak. Artık çocuk olmak istemiyorum.
Ay çok pardon. Ben şimdi temizlerim.
Yok yok gerek yok.